Kısırlık tedavisi olan çiftlerde, insanlarda en çok akla gelen sorulardan biri tüp bebek tedavisi pahalıdır ve ben bunu en son teknik olarak kullanayım. Bu doğru mudur? Genel açıdan baktığınızda bekleme, çeşitli ilaçları kullanma, aşılama yapma gibi alternatif tedaviler iyi kullanılmadığında veya size istenilen sonucu verilmediğinde tüp bebeğe erken gitmezseniz, gebeliğe ulaşamadığınız için bütün kullandığınız tedaviye ödediğiniz paralar boşa gitmiş olarak bakılabilir. O zaman tüp bebeğe ödediğiniz tedavi masrafının sizi çocuk elde etmenizle ilişkisini araştırmak gerekir. Biz parayı niye ödüyoruz? Saatli çocuk elde edebilmek için. Niye ödemek istemiyoruz? Bize çocuğu ve gebeliği vermeyen tedavilere parayı vermemek için. O zaman çifte özel olarak değerlendirdiğimizde çocuğa giden en kısa yol bizim için neyse en az parayı orada ödüyoruz demektir. Onun için doktorumuza lütfen danışalım. Durumumuz iyiyse ve kolay olarak canlı çocuğu elimize alabiliyorsak onun maliyetinin ne olduğuna bakalım. Bir tüp bebekle mi, iki tüp bebekle mi, üç tüp bebekle mi, senelerce ameliyat olarak mı, üç beş kere aşılama ile mi buna ulaşacağız? Sonuçta hepsine ödediğimiz paraları baktığımızda iyi vakalarda, uygun vakalarda tek tüp tedavisiyle elde edilen aylık yüzde altmış gebelik oranının para ödemeye değer olduğunu da düşünebiliriz. O zaman hepimiz farklı insanlar, farklı çiftler, farklı hastalıklarla tedaviye başlayan kişiler olduğumuz için hangi tedavi bize uygunsa paramızı oraya yatıralım. Hangi tedavi bize en kısa sürede en yüksek oranda çocuğa ulaştırabiliyorsa onun üzerine oynayalım.